Merhaba arkadaşlar, bugün size Efeler Mahallesi'nde tam müstakil üç artı bir ayrı mutfak bir villa tanıtacağım. Şöyle villamızın içerisine doğru giriş yapıyoruz. Havuzumuz, açık otopark alanımız, akıllı ev konseptiyle yapılmış. Tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. üç artı bir ayrı mutfak. Şöyle villamızın etrafını dolaşalım. Peyzaj alanlarımız, ağaçlarımız, çim bölümümüz. Üç tarafımız bahçe, ön tarafımız havuz. Geniş kullanışlı bir villa. Akıllı ev konseptiyle yapılmış. Her şeyi uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Telefonunuza bağladım. Evinizi kontrol edebilirsiniz. Panjurlarınızı açıp kapatabilirsiniz. Klimalarınızı açıp kapatabilirsiniz. Her şeyi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Evin suyunu dahi açıp kapatabilirsiniz uzaktan. Şöyle havuzumuz, geniş kullanışlı bir havuz. Binamız dediğim gibi full akıllı konsepte yapılmış. Şöyle hemen binamızın içerisine doğru geçiş yapalım. Burada güneş kırıcılarımız mevcut. Şık modern bir girişimiz, oldukça şık dizayn edilmiş avizeler, portmantomuz, şöyle hemen ayakkabımız ve portmantomuz gayet şık modern. Şöyle hemen salonumuza geçelim. Çift kapılı bir kapı karşılıyor salona girişte. Şık modern bir avize. Şöyle buradan da yine havuza çıkışımız var. Oldukça kullanışlı bir yapı. Binamızda bütün her şey düşünülmüş. Hiçbir eksiği yok. Klima tesisatları döşeli, kat kalorifer sistemli, L E D aydınlatmalar, avizeler. Yani eşyanızı alıp direkt yerleşebileceğiniz bir yapı. Şöyle mutfağımızı da gösterelim. Mutfağımız da şık dizayn edilmiş. Modern bir mutfak. Her şeyin yeri hazır. Burada da çok şık bir avize var. Yani avizeler çok güzel seçilmiş. Burada da yine spot ve L E D aydınlatmalar mevcut. Buradan yine direkt çıkış var. Masa atıp burada da bahçede yemek yeme alanı mevcut. Sineklere takılı. Dediğim gibi evin hiçbir eksiği yok. Bütün ayrıntılar düşünülmüş. Alt katta salon, mutfak ve bir tuvaletimiz mevcut. Acil durumlar için el yıkama alanı ve tuvaletimiz. Burası da geniş kullanışlı bir alan. Şöyle burada şık bir çiçek var. Bitki de diyebiliriz, çiçek de fark etmez. Şöyle hemen yukarı doğru çıkış yapalım. Bu orta katta üç yatak odamız bulunuyor. Birisi ebeveyn banyolu, bir de ortak banyomuz bulunuyor. Şöyle ilk ebeveyn banyolu, yani ana yatak odamızı gösterelim. Şöyle dediğim gibi klima tesisatları döşeli, kat kalorifer sistemi hazır, altyapısı. Bu ebeveyn banyomuz. Burada da yine Hilton lavabomuz, duş kabinimiz, tuvaletimiz, her şeyimiz mevcut. Şöyle buradan çıkış yaptıralım. Şöyle ikinci odamızı gösterelim.
Duvarda çok güzel ayrıntılar var. Çok güzel dekoratif bir ayrıntı var. Şöyle hemen banyomuzu da gösterelim. Banyomuzda da yine Hilton lavabomuz, çok şık, modern bir Hilton lavabo var. Burası da son yatak odamız, üçüncü yatak odamız. Burada bir de balkonumuz mevcut. Hemen kapının arkasından balkon kapısını açalım, bir balkona da çıkalım. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Detaylı bilgi için iletişim kurabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. E, müteahhitimiz fiyat konusunda yardımcı olacak. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İyi günler.